Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'a devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi Barley'e yeni aksesuar geldi. Onu deneyeceğiz bu videoda. Ama benim Barley'im 7 değil, gıcıklığına olmuş gibi 6 level olduğu için yani bana çıkma ihtimali de olmadığı için videoda çıkarma gibi bir lüksümüz de yok. Arkadaşlar şimdi ikinci hesabımdaki ve Barley de 6. seviye. Bu da daha fazla, yani aşırı derecede gıcık bir şey. Ve de Barley'nin 7. seviyeye geçmesi de çok az var o hesapta. Şimdi ikinci aksesuarı bence çok güzel bir aksesuar. Mesafesi falan bence aşırı derecede büyük yani. Şeyin meteor mesafesiyle aynı sayılır El Primo'nun. Sesini bir tık açayım. Arkadaşlar zaten denediyseniz biliyorsunuzdur. Mesafesi bu kadar ama yani her yeri şifa şişesiyle dolduruyor diye bir şey yok Barley. Her yeri şifa şişesiyle doldurmuyor. Takım arkadaşlarının olduğu yerlere şişe atıyor sadece. Mesela şimdi aksesuar boşa gitmesin, canı azalsın öyle yapayım diyecektim diye yanlışlıkla bastım. Gördüğünüz gibi kendisini de atıyor böyle yani havadan. Bir tane daha boşa atmayalım diyecektim, yine attım ya. Ben bu aksesuarda kanser olurum ya. Ama aksesuar güzel. Şimdi şuradan ultimizi kaçalım. Zaten bot ya. İstersen daha full. Bakın. Bir tane bana, bir tane takım arkadaşıma böyle atıyor. Ve yanlış hatırlamıyorsam 500-500 can basıyor. Hatırladığım kadarıyla 500-500 can basıyor. Neyse. Çıkalım. Neyse arkadaşlar bu zaten Barley'nin aksesuarını göstermek amaçla girdiydim o dostluk maçına. Burada görev vardı. Görev yapınca da bir tane büyük kutu açacak. Arkadaşlar ben bunları biriktirmiyorum yani. Canım biriktirmek istemiyor yani, öyle diyeyim. Onun için biriktirmiyorum. Şimdi görev 9 düşman öldürdü. Çift hesaplaşma tabi girelim. Ölürsek yeniden doğalım diye. Zaten 15 saniye o kadar uzun, uzun bir süre değil.
Yanıma Spike geldi. Ama önemli olan yanındaki karakterliğin enderliği değil. Oynayıp oynamamışını bilmesi. Az önce sandığın dibinden vurduysa en kolay bilgisini veriyor demektir. Şimdi ben o yükü çalabilecek kadar hızlı değilim, kırabilecek <laughs> değil zaten. Ana çaldı. AFK mı bu? Numara yapıyor olmasın? Neyse ben niye de öldüreyim. Bir saniye. Taret tut. He tamam. Spike kırdı zaten. Al beni. Abi. Ya şunu bir öldürelim. Yani. Ben zaten orada pusmak amaçlı değil, tam arkadaşımı getirebilmek amaçlı duruyordum. Hazır adam da gelmişken yani öldürmezsek olmaz değil mi yani? Tamam. Aa, arkadaşlar var ya. Orada ben az daha suya denk gelecektim. Suya denk gelseydim de olacakları zaten biliyorsunuz. Anlatmama gerek yok da şu Nani'nin bayağı yükü varmış. Şu robotu kesersek bizim de bayağı bir yükümüz olacak. Tamamdır, şöyle bir koşalım. Nani'ye doğru da öldük diye korkayım ben. Öldüm. Aa, ölmedim ya. Nani ultisini bana direkt atmadı orada. Bana direkt atması lazımdı. 5 kişiyi öldürmüşüz. Zaten. Bu elde de bir 4 kişi öldürsek zaten görev geçip büyük kutuyu açacağız. Zaten aksesuar çıkma ihtimali yok. Yıldız güç çıkma ihtimali de yok. Yani zaten bir şey çıksa da ancak karakter çıkar, onun çıkma ihtimali de zaten aşırı düşük. Ama yani ihtimalim normale göre yüksek. Nasıl oluyor bilmiyorum ama normale göre yüksek ihtimalim. Oo, ortayı bunlar toplamış lan. Kimse de gelmemiş. Bir akıllı bunlar. Abi ya. Robot da bula bula beni buldu. Bir saniye, takım arkadaşıma bir kitleyebilir miyim?
10.
Hemen şöyle. Yok ya, öldür. Ya takım arkadaşım ya kötü oynuyor ki bu kupada kötü yani gidip de ben Rico'yla bu kupada bile gidip bir tane robota ulti atmam yani. Ya da onun yerine bot oynuyor. Onun yerine bot oynayamıyormuş. O zaman kötü oynuyor. Çünkü bu bot oynayınca direktmen çıkış oluyor.
Çünkü zaten biliyorsunuz botlar kutulara bile ulti atıyor yani. Her yere ulti atıyor. Mesela şu El Primo'nun yerine eğer ki bir bot oynuyorsa gidip ultisini kendi dibine atabilir yani. Bir adam atmak yerine. Şimdi o beni sıkıştırma. Aslında bir ultim olsa onu ben sıkıştırırım asıl. Ya Max. Kanser oldum ya. Bu ne ya? Tüm robotlar beni buluyor. He, öldük. Abi takım arkadaşım gitti. Olamaz. Ya oradan da PSG geçti. Bu ne ya? Gittim ki ben. Bu ne ya? Bir salon herkes bize dalıyor. Savaş topu girelim bari. Ama gerçekten herkes bana daldı ya. Bir robot, 2 Piper, 3 PSG Shelly, 4 Brock. Ya arkadaşlar hani bir şey bilirsiniz ama o anda aklınıza gelmez. Yani işte az önce de bana o oldu. Yürü git sen de ya. Abi onu tamam güzel. Arkadaşlar bu arada bir sonraki videoda Gale'in 21 rütbe olma ihtimali yüksek. Ama %100 değil yani. Onu da söyleyeyim. %100 değil ama yüksek. Ben ultimi duvara kırmaya harcamayacağım. Güzel. Maç şu anda iyi gidiyor. Ve ben de güzel iş alıyorum. Açıkçası söyleyeyim yani. Abi o Primo'dan gol yemeyeceğiz ama ben yine de şöyle bir ulti atayım da boşa gitti ya ulti. Arkadaşlar bu arada sizin favori karakteriniz kim? Bunu yorumlara yazabilir misiniz? Yani yazarsanız çok sevinirim. Abi Spike'ı ben öldürdüm sayılır değil mi? Görevi zaten geçmişimdir bence. Abi bu ne? Eğer ki rakip maçı kazanırsa ki kazandı. Bence yani Dynamike yıldız oyuncu olmalı. Aynen. Şimdi buna gıcık kapmayan da ne bileyim. Tek hesaplaşmaya girip direkt birini öldürüp zehir öleceğim ya. AFK birini bulursak iyi olacak.
Ya 9 kişi lazım. Biz nasıl o maçta 3 kişi öldürdük anlamadım ki. Leşimi mi çaldılar? Leşimi çaldılar galiba. Biz hemen ortayı toplayalım. Ama Daryl bizi kesemez ki ya. Ama robot ya! Abi her hesaplaşmaya girdiğim maçta robot bana kilitleniyor ya, bu ne? Bu defa keseceğim. Bu defa keseceğim. Bu ne yapıyorsun orada sen? Şu boyu kilitlesek güzel olur diyecektim de. Zaten öldü. Şimdi o boyu sıkıştırdık, tamam öldü o. Öldü. Tamamdır. Ulti atamadı, öldü. Ya abi! Bu nedir ya? Tüm robotlar bizi buluyor. Şunu da kesebilirsek güzel olacak. Bu robotta. Cephanemi üçleyip dalacağım robota çünkü sağdan soldan da falan dalarsa onlara da dalırım ama şimdi can az kaldığı için direkt alayım. 10 yükleyiz ya. Birini öldürüp direkt öleceğim dediydim de yani 10 yüklüyken de maçı bırakmayız değil mi? Ölmemiz zaten bir saat sürer. Şimdi Emze'nin az yükü var galiba. Yanlış görmüyorsam. Tamamdır, bu öldü. Emz'in de ultiyle yakınına girersem onun beni öldürmesi imkansız. Abi ultiyle yakınına girdik. Gerçi ben robotu çalayım yani. Zaten bu maç bizde. Yani bizde garanti. Şu çal da pusunu sanıyor. Bir tane şöyle çaka. Vur vur yapıştır. Ne oluyor ya? Ha ben de diyorum. Tam internetten mi vuramıyoruz diyecektim. İçerisi de geldi. Tek atsak daha güzel olurdu ya. Neyse. Şimdi zaten o kutuyu açacağız direkt ben. Arkadaşlar dediğim gibi bir sonraki videoda Gale büyük ihtimalle 21 rütbe olacak. Hatta El Primo da olabilir. Crow da büyük ihtimalle 20 rütbeye çıkmış olacak. Nan ne durumda olur onu bilmiyorum. Nani ile pek oynamıyorum zaten. Pam'le hiç oynamıyorum valla. Neyse. Şu büyük kutuyu açıp video sonu yapalım.
Ya da bir videoyu durdurayım arkadaşlar. Arkadaşlar ufak bir sıkıntı oldu. Onun için videosunu yapacağım direkt. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yapmanız gerekenleri biliyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay.